Bana undisiz dedi ya. Aha okçu V S istiyor.
Eksik bir şey varsa benim, bu benim ya.
Sen misin bu? Tamam ben hazırım ya. Ben hiç undi mundi kıyafet mıyafet yedi K can. Çarın canı niye az lan? Bu ne oğlum?
Bak ya.
Aa. P K çarı ya. O yüzden canı az biraz.
Ya onun holisi dokuz yapamadık işte göğüs.
Holy, holy'lik bir durum değil ya. E M falan yok ki çarda o yüzden.
Çünkü göğüsü de olsa bir üç yüz de oradan gelecek ya. Ters kombi.
Aynen. Basamadın değil mi?
Yok olmadı.
Dev S C sekiz yüzde basabilecek misin?
Sileceğim onu şimdi, el alışkanlığı. Nerede Violent? Violent yok ortalıkta amına koyayım. Merdivendeyim. Aynen ya, kimse karışmasın beyler. Ama D K C olsa var ya içinden geçer yemin ediyorum patladığı gibi.
T K C efsane.
<clears throat> Çok kral item ya. <clears throat>
Sana bir yüzde atıyor. Buradakiler beni seviyor, geliyor. Yazıyorlar da kralım parayı, <laughs> para istiyorum senden.
Violent arkaya geçelim gel. Sigaram bitmiş ya. Bir kenara çıkın abi.
Gökhan da
Keser yüksek ihtimal ama yedi K canla dayanamam bence. Ben öyle düşünüyorum. Deneyeceğiz bakalım. Adam doğal camadar takmış. Biz yarrağı yemişiz. Bir saniye. Şu belti.
<laughs> kendine pay çıkartma diye.
Çıkın kenara bir çıkın. Lan çık kenara çık. Tamam devam et devam et. Amına koyayım bu ne böyle ya? Canı az çarın ya. Orada tutamadım adamı. Çok kalabalık. Geliyor mu?
Beni mi çağırdı biri? Biri beni mi çağırdı? Neden?
Sen bırak ders çalışıyorsun. Anne ben şu an ders çalışıyorum. Şu anda değil diyor, bir ay şu anda değil. Sen barajda kalacağım bak sana söylüyorum. Sen farkında değilsin. Sen neler yapıyorsun? Hani bu nerede yapıyorsun? Hani sen ne diyorsun? Bir ay kaldı, bir ay anlamıyor musun? Ben de hep sana söyleyeceğim. Benim bir sürü sorumluluğum var, seninle mi uğraşacağım?
Hiçbir gün o kitabını açmadım. Sadece konuşuyor.
Seni var ya görüyorum ki sadece bir saat, iki saat indirmen lazım. Kendine program yap. Bak az kaldı diyorum. Bu sene bir şey yapmaz ha. Sonra bir ay sonra istediğin kadar bununla oyna, istediğin kadar. İstersen bir ay sende kalsın, anladın? Ama dersleri düzelt. Siktir git.
Geldim. Keser o çarı bence. Bakalım ne olacak. Ben kesebilir diye düşünüyorum. Mana çekme olur mu V S'de? Olmaz. Doğru söylüyor. Ama çar tam değil ya. Eksik var. Mana çekme olmaz abi. Adam haklı. Manayı çekmeyeceğiz. Kesinlikle katılıyorum. <clears throat>
Ya ben de yayın açtım Murat. Yayın başını değiştireyim bir. Görsünler.
Bir saniye. Başlayalım. <clears throat> El düşürüyorum ben de yazmış. Eşitlik olsun. Fark etmez. Zaten büyük ihtimal alırsın ya. Ben öyle düşünüyorum. Başla gel. Toz yok bu çarda ya.
Ali Haydar da eskilerin okçusu.
Allah Allah. Alması lazım normalde ya. Çok geri gitti amına koyayım. Öldüm. Öldüm <laughs> anasını sikeyim. V S nerede bitti? <clears throat> Geliyorum. Bu çar güzel ama birkaç düzenleme yapılsa bu çar ölmez. Yok, adamın S R yapması normal aslında ama çok fazla yaptı. Sıkıntı yok beyler. Zaten etkinlik beyler. Sakin olun, sakin. Etkinlik amına koyayım.
Ya şurayı bir açsınlar ya. Bana bir altmış iki kağıdı verecek var mı?
Bankada vardım.
Şimdi gitmek istemiyorum. Yanımda varsa bir asas versin ya.
Dur bakayım ben, dur ben ne varsa vereyim. At hadi.
Versene var. Yanındayım, atıyorum.
Atamazsın. Atıyorum. At.
Atarım atarım. H'den atılıyor. Bir daha attım. Bak buga gireceksin, atıyorum.
Gelmedik.
<clears throat> Öyle etkinlik yapıyoruz zaten. Sıkıntı yapmayın. Başla gel. Lan üçlü de Allah Allah.
Combo yapıyor ya, sıkıntı.
Çok gidiyor ama ya.
Sıkışacak şimdi köşeye, ölecek.
Ölecek ölecek zaten. Buradan alamaz, imkansız da.
Murat, e, senden bir ricada bulunabilir miyim?
Buyur kardeşim.
Twitch'te para kazanma gibi niyetim kesinlikle yok. E, şöyle bir şey yapıyorum. Hani krallıkta millete para dağıtmak için bir Twitch kanalı açtım, tamam mı?
Hı hı.
dört veya beş gün.
Tamam.
Abone say e, takip sayısını çoğaltıp aboneliği açmak için senin e, chatten birkaç kere yazsak olur mu? Ya da yardımcı olurlar mı bize senin takip konusunda?
Ne yapacağım bir daha söyler misin?
Yani bu takipçiyi falan çoğaltmak gerekiyor. Ben Twitch'te hiç anlamıyorum.
Ya takipçiyi çoğaltman için açacaksın yayınını abi, oyun oynayacaksın.
Ya
Yani
ben yayın açtım. Hani senin chatten yapsak senin desteklerler mi senin arkadaşlar? Bayağı senin chatte adam hani seni kırmazlar.
ya desteklerler de e, seni izlemeleri için bir şeyler izletebilmen gerekiyor. Yani gelir şimdi, yarın gide- gelmez, anladın mı?
Ya ben
Onu diyorum.
yani gelmesinden de yana değil. Yani çoğalsın, benim amacım o abonelik falan şeylerini açayım istiyorum.
Çoğalır ya, buradakiler şeyse şey yapsın.
Sen bir rica etsen aynen ben birkaç kere atayım senin yorum.
E, diyorum ya, takip etmek isteyen etsin, söylüyorum ben de.
Oradan takip etsin. Eyvallah, sağ olasın.
Sıkıntı yok yani. Biri bağış atmış, ne demiş? Tartar Murat çok uzatma amına koyayım. Bu olayın sonu belli, herkes biliyor. Sen okçuyken seni sikecekler, sonra asas olup sen sikeceksin, uzatma yazmış. Z B Çar sahibinin çift kanalının adını söyler misin buraya yazmış. Atıyor chatten.
Attım chatten arkadaşlar, sizden ricam biraz.
Beyler ben neden eskrim vurmuyorum? Allah Allah. Chatten yazıyorlar, görmüyorum. Oha tek attı. Oğlum ben şeye vuramıyorum ki. Amına koyayım, o adamlar yanımda ya, vuramıyorum ki. Buradan döner. Bir W minor, minor abanayım dur, sonra başlayacağım. Çakallık yapıyoruz chat. Aldım V S'yi. Aldım V S'yi. Nasıl çakallıktı? Asas, asas vuruyor. Arkadaki asas vuruyor. Bilizyon attı. Benim de V S.
Biraz çakallık yaptım orada ama neden? Çünkü çok kalabalık olunca vuramıyorum amına koyayım. Geri geri gidiyor ya adam. Mouse'la tıklıyorum, adamın üstüne gidiyor çar. Minor atıp <laughs> C P'sini bitirdim amına koyayım orada. As. Kalk git. beşte mi bitiyor? Tamam. Adamlar durmuyor abi. Bana illüzyon falan atıyor. Götler ya.
Murat, direkt link mi paylaşayım yoksa klan, kanalın adı mı yazayım?
He? WhatsApp şeyden yaz işte ya. Ben de takılıyorum. Ben de ya. Bana da yapıyorlar. Violent. Bana da yapıyorlar aynı boku.
Direkt bir iki defa link atayım gitsin.
Dur ben şimdi bir pişlik yapacağım. Kür yok çarda. Kanka bu çarda niye hiçbir şey yok? Sen ne yaptın ya? Beyler bana bir kür verir misin? Gelip bir kür verir misin bana?
Ya.
Ya normalde o asasın ne bileyim. Sik.
Kür aldın mı üstüne, vereyim mi?
Sikmesi lazım ya. Almadım. Bana trade atıp verir misin?
At hadi.
<clears throat> Neredesin?
Bir de mask e, King Alp'a koy. At.
Gökhan, bana bir Twitch linkini e, Discord'dan yazsana.
Dur.
Versene bir.
Tamam atayım reis. Emre sen konuştun değil mi reis? At.
Adam yazmış ki makroyu açıp kesiyor, hala kesmesi lazım diyor. Ya amına koydu bu çocuğu. Okçuda ne makrosu ya? Bu küfür ettireceğim bana Ramazan Ramazan.
Almadı.
Tamam on tane ver ya da beş tane.
Almadı almadı. Ağır. Tamam at. Bu arada senin chat sağlam ya. Geldi adamlar vallahi sağ.
Benim chat tehlikelidir.
<laughs> Gökhan itemleri gümrükten mi getirdin, vergiden mi çaldın diyenler var. Senin chatte tehlikeliler ya bunlar.
Kenara gel kenara. Bizim chat çok tehlikeli. Özel tim kenara gel.
Ay var ya, ta-
Violent. Tamam.
Aldı mı kürü?
Aldım. Tamam başlayalım. Dur. Yanlış adama vurdum. Başla. Lan yanlış yaptım ya. Bu V S gitti. Çok seyir yapmazsa çeviririm de. Arkadan asas vuruyor bana abi ya. Mal mı bu ya? Salak bunlar ya. <clears throat> Blue pot'ta basma. Durmuyor ki adam. Muro'yu otuz sikke yazmış. Beyler bir rahat durur musunuz? Bakın destana geldik. Çakallık yapmayın. Event yapıyor. Kral burada event yapıyor. Kesmek kesilmek önemli değil. Bir durun amına koyayım ya. Adam beş on tane beş altı tane vurdu asas bana oradan. Ne salak adamlar var ya. Bir saniye.
Oha. Oha ne koydu be.
Murat şey diyorlar. Yayında diyorlar osurmazsa sana destek olmayız diyenler var. Çok sıkıntılı ya senin için.
Aa, bizim chat öyle. Bizim chat öyle. Osurmasan olmaz. Bu arada eskrim vurmuyorum chat. Yayın çok geriden geliyor. F beş at kardeşim. F beş at yayın düzelir.
Blue Pot basmayı unutma Murat.
Atacağım şimdi. iki iki mi oldu? Ne oldu? iki iki. Bir G B'yi veriyoruz Event'ta Violent'e.
Beşe mi anlaştınız Murat?
Ney?
Beşte biter mi anlaştınız? Kaçta biter?
Ha, beşte bitiyor, beşte.
Tamam. Ben bu çardan veririm, sıkıntı yok ya.
Ha, sen direkt verirsin oradan. Biz zaten tombalaya geçeceğiz. Violent hazır mı? Abi şu duvarın kenarına gel ya. Şuraya gelsene. Adamlar durmuyor.
Beşi açayım verirler sıra.
Kenara gel, kenara. Çok S atıyor. Mana çekmiyorum. Bir de çarın eksikleri var ya. O yüzden sıkıntı yaratıyor biraz. Mana çekilmez zaten de karşıyım mana çekmeye. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Başla. Baksana iki K canla başlıyorum amına koyayım. Bak asas vuruyor bak. Ya mal mısın oğlum sen ya? Abi bir duracak mısınız? Cidden salak mısınız? Of, of mal bunlar ya. Bunlarla event yapılmaz. Oğlum bir durun. Bir event yapıyoruz. Çıkacağız lan. Tombalaya geçeceğiz. Tombalaya. <clears throat> Ya adam çok vurmuyor. Adamın vurduğu beş yüz altı yüz de durmuyorlar amına koyayım. Beyler bir adam gibi durur musunuz lütfen? Rica ediyorum. Rica ediyoruz, adam gibi durun. Tombalaya geldik bak, yaptığınız işlere bak ya. Event yapıyoruz oğlum. Destan'da event yapıyoruz. Gül Yabani. üç T L atıp temizle şu ezikleri Muro, ne elli kişi göt göte V S mi olur yazmış lan. Yok adamlara vurursak V S M S attırmazlar bize. Belamızı sikerler vallahi. Kür atmayacağım ya. Ha, dönmemiş C P'si. Bir dur vurmayın. Hazır bir saniye başla. Amına koyayım ne biçim vuruyor. Bu V S benim çok geri yapmazsa. Çok gidiyorum be kanki. Bak skill attım amına koyayım. Öldü de.
Adam gide gide bizim eve geldi amına.
Yok çok gidiyor. Ya S R yapılır Asas'ta zaten. Okçuya karşı S R yapmadan dayan- dayanılmaz da. Çar'ın eksiği var biraz. Şeyden dolayı. H P bakımından vesaire. Bir de şey yok Çar'da. Mesela normalde Azaga ile V S atılmaz amına koyayım. Gökhan da bilir. Bu itemle V S atılmaz normalde.
Evet evet aynen.
Atılmaz yani. Bu, bu item V S, at, V S item değil.
Yok V S, V S item değil. O bizim arkadaşlar hepimizde Azagay dokuz var klanda.
Hı hı.
Onlarla P K atmak için. Baksana bunlar.
Normalde çok yani bu kadar dayanmaması lazım başla.
Evet, öbür taraf. Murat'ın mute yap diyenler var. <laughs> Senin chat bana kaydı Murat.
Benim chat öyledir. Benim chat adamı mahveder. Benim chat'e bulaşmayın sakın. Ya o çar itemli mi?
Murat.
Özel team.
Efendim?
Özel team itemli mi? Şey özel team diyorum. Şu çar itemli deme Violent.
O mu?
Evet.
Buna çok vurursun ya.
He?
Buna çok vurursun. Dayanmaz bu sana.
Hayır hayır. Anlamadın sen. İtemli mi diyorum o çar?
Bu şu anki King Albogu'ya mı diyorsun?
Violent'i diyorum. Violent.
He Violet itemli tabii canım o full.
Allah Allah.
Çar nasıl diyeyim sana? Artı dokuz artı on Moonlight'ı var. Üstü sekiz Holy Combine set var.
Kanka sikmesi lazım bence ya.
Artı üç takıları var. Drakis'i var. on iki Drakis'i var.
Kenara gel. Violent kenara gel. Ya ben bir şey deneyeceğim. O çarda bir problem mi var? Ya şimdi yedi K can var ya.
Evet.
Normalde belasını sikmesi lazım bu çarın. Bir tuhaflık hissettim ya.
Ee, Murat beşte bitti mi V S? Bir kişi daha senin ısrarla istiyor da V S.
Bilmiyorum. Şimdi bitecek son V S.
Tamam onu al da.
Aldı bu V S'yi o. Tamam V S benim. Bir çakallık yaptım ama işe yaradı herhalde. <laughs> Tam çakı. W'yu yasladım, minor attım amına koyayım. Abi nereye gidiyorsun abi? Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Lan defans bitmiş, haberim yok chat. Aa benim defansım bitmiş, haberim yok. <clears throat> Lan ben hiç oyunu takip etmiyorum ki amına koyayım ya.
Murat'ın
Defans çok oldu mu biteli ya? Ben Allah Allah. Bakacağım ya. Çok oldu mu? Bakayım bir. Bakayım defanssız az vurdu herhalde. Çok vurdu mu merak ediyorum.
Bakayım bir. Aynen ya. beş altı saniye basmamışım amına koyayım. Kaç kaç V S şu an? dört dört mü dört üç mü? O kaç defa kesti? Ben dört defa kestim. Violent kaç kaç? Bir G B G G kime gidecek bilmiyorum. Ben dört mü kestim üç mü?
dört üç.
Kim önde?
Adam adam yorulmuş kapış adam.
Kim önde dört üç? Sanırım ben öndeyim. Bir saniye.
Senin çete bir keşamat yapayım ya. Geldiler ayıp olmasın.
Bu V S'yi kesip bitiriyorum. Abi ne yapıyorsun be kanka? Canını fullledin amına koyayım.
Poli basmıyor değil mi?
Yok lan ne oluyorsa ama bu V S benim ama. V S benim. Kanka böyle V S olmaz. Anasını siktin ortalığın şu an. Harbi anasını siktin bu elent ortalığın. Bitti V S. Ya bir çar mı değişsek ya Violent'le? Bir problem var amına koyayım bir yerde ya.
Bak bir dakika kapışadı adam herhalde bizim eve geldi.
Bitti mi Murat?
Bitti bitti.
Murat bitti mi?
Hı hı.
Max Kayış'ı seninle V S atmak istiyor. Adam kırmayalım da ona da bir at.
Kim?
Seni bek Max Kayış'ı diye biri seni bek. Max Kayışı.
Maske işi nerede? Şu mu? O...
Vallahi öten okçu D K C var önümde.
Tamam. Gelsin abi.
Sen söyle ona. Ben senin klana bir şey çete bir şey yapayım da keşamatı yapayım da.
Bir saniye. Bir saniye. Maske işi hazır mısın? Başla. Buna çok pis combo yaparım ya. Buna iyi combo atarım. Bu kaçmayacağı için o da bana çok iyi atar ama D K C sikebilir. D K C sikti. Lan ölmemişim. <clears throat> Şimdi asas çok gittiği zaman sıkıntı oluyor. Eline sağlık senin de.
Bence işten patladı mı Murat?
D K C içeriden illaki patlamıştır. Bak yedi yüz yetmiş yedi damage'i göreceksiniz şimdi bak. Bak bir tane yedi yüz yetmiş yedi bulacağım şimdi bak size. İçeriden patladı mı? Çok yukarıda kalmadıysa yukarıda kalmış diğerleri. İçeriden yedi yüz yetmiş yedi vuruyor ya, sıkıntı ya. <clears throat> Van Cleef üç T L atıp kritik açıp üçlü beşli ile V S at bir de yazmış. Tek atar ya Van Cleef. Ya bak normal şartlarda bu şekilde V S atılmaz. Bu okçu şu an, e, çekiliş yaptığımız için şu an şu çar V S değil yani. Bu çarı siker asas normalde. Ya yedi bin yüz canı var abi bu çarın, ne bileyim. İlginç yani, az önce şaşırdım, ben kesemez dedim ama okçu. Olmaz yani. Üçlü defans olsa bile kurtarmaması lazım. Bir tuhaflık var.
Violent'in skill'ler mi sekti artık, ne oldu bilmiyorum. D K C sende altı yüz altmış gözükür. Aynen aynen yanlış söyledim. <clears throat> Oha kim vurdu lan onu bana? Violent bak adam dört bin vurdu. He, S C'siz vurdu. Defans yok. Bir saniye. Ben bir şeye gireceğim ya eğer çarı müsaitse. Violent'e gireceğim.
Ya Rombel takılı mı Murat şu an uçak?
Yok. Takacağım şimdi. Bu V S'yi kesti adam bu arada. Bakayım Iron Bell takılı değil ya, onu unutmuşum. Bizim chatten bir şey kaçmıyor ki. Şey okçu oynayabiliyor mu Violent? Gökhan? Ya, okçu oynuyor musun normalde?
Buyur. Bir event yaptım. Adamı arıyorum şu anda.
Ne ara yaptın ya? He, kendi kanalından mı?
Aynen. Ya seninkiler keşke keş için geldik buraya. Ayıpları yapak dedik ben.
İyi yapmışsın.
Abi
Eyvallah, eyvallah kardeşim. <clears throat>
Yunfuz. Bu arkadaş burada mı abi?
He, tamam.
Yunfuz on üç on üç. Bir chat.
Kim?
Yunfuz on üç on üç diye biri ya kazandı da yazmıyor adam. Ha, çık.
Beyler normalde V S çarı değil. Hadi challenge'a geçelim. Şimdi B G B'yi biz mi kazandık? <laughs> Amına koyayım nasıl bir V S attık ya. İlginç bir V S'ydi yani. Atali problema gel abi. Gel, hazır mı? Başla. Bu adam iki yer. C P'yi bastı. Bu adam kesebilir ha. Adam demeç yemiyor lan. La oğlum bir önümden çıkın lan. Dur biraz minor Spike'ı vur. M yirmi attı. Vur Spike'ı. Vur Spike'ı vur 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 vur. Şimdi buradan çevireceğiz.
Biyopotun bitmiş Murat.
Tamam. İllüzyon attı amına koyayım ya. Bu illüzyon nedir ya? Oynayamıyorum ki amına koyayım. İllüzyon attı. Bunlar troller, şey yapalım. Challenge'a geçelim biz. Hadi beyler şimdi ne yapıyoruz abi? Destan destan dediniz amına koyayım. Modum düştü C Z'de, herkes saldırıyor. Sıkıntı ama ya Asas çok seyre yaptığında okçuda gerçekten.